Naturel Beauty TV kanalımıza hoş geldiniz. Doğal cilt bakım ürünlerini kolayca evde yapmanızı sağlayacak bilgilere ve cilt sağlığınız için önerilere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Sivilceler ve doğal çözümler. Sivilceler neden oluşur? Beslenme ve hayat tarzında nelere dikkat etmeliyiz? Bonus: Elma sirkesi ile sivilce karşıtı tonik tarifi. Merhaba. Bugün sivilce oluşumunun nedenlerinden, sağlıklı bir cilt için nelere dikkat etmemiz gerektiğinden ve evde kolayca hazırlayabileceğiniz elma sirkesiyle sivilce karşıtı bir tonik tarifinden bahsedeceğiz. Sivilcelerden kurtulmak ve cildinizi sağlıklı tutmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sivilceler neden oluşur? Sivilce, genellikle ciltteki yağ bezelerinin aşırı aktif hale gelmesi ve gözeneklerin tıkanmasıyla ortaya çıkar. Bununla birlikte sivilce oluşumunda birkaç ana faktör rol oynar. 1. Hormonlar. Ergenlik, adet dönemi ya da stres gibi hormonal değişiklikler yağ üretimini artırabilir. 2. Beslenme. Yüksek şekerli, işlenmiş gıdalar ve süt ürünleri sivilceleri tetikleyebilir. 3. Cilt temizliği. Yetersiz temizlik veya yanlış ürün kullanımı gözenekleri tıkayabilir. 4. Genetik. Aile geçmişi cildinizin sivilceye yatkın olup olmadığını etkileyebilir. Beslenmede ve hayatımızda nelere dikkat etmeliyiz? Sağlıklı bir cilt için şunlara dikkat etmelisiniz. 1. Şeker ve işlenmiş gıdaları azaltın. Fazla şeker, insülin seviyelerini artırarak yağ üretimini tetikleyebilir. 2. Su tüketimini artırın. Günlük su ihtiyacınızı karşılamak cildinizin nem dengesini korur. 3. Sağlıklı yağlar ve omega 3. Zeytinyağı, ceviz ve balık gibi besinler cilt iltihabını azaltmaya yardımcı olur. 4. Cilt temizliğine özen gösterin. Günlük olarak cildinizi nazik bir temizleyiciyle temizleyin ve gözeneklerin tıkanmasını önleyin. 5. Uyku ve stres yönetimi. Yeterli uyku ve stresten uzak bir yaşam cildinizin daha sağlıklı görünmesini sağlar. Elma sirkesi ile sivilce karşıtı tonik tarifi. Şimdi elma sirkesi kullanarak evde hazırlayabileceğiniz doğal ve etkili bir sivilce karşıtı toniği paylaşalım. Malzemeler: 2 yemek kaşığı elma sirkesi, organik olması tercih edilir.
4 yemek kaşığı su, tercihen arıtılmış. 1-2 damla çay ağacı yağı, isteğe bağlı. Hazırlanışı: 1. Temiz bir cam şişe veya sprey şişesi alın. 2. Elma sirkesi ve suyu şişeye ekleyin. 3. Eğer çay ağacı yağı kullanıyorsanız birkaç damla ilave edin. 4. Şişeyi iyice çalkalayarak karışımı hazırlayın. Kullanımı: 1. Toniği cildinizi temizledikten sonra bir pamuk yardımıyla ya da direkt sprey formunda uygulayın. 2. Özellikle sivilceli bölgelere dikkat edin. 3. Ardından cildinizi nemlendirmeyi unutmayın. Dik. Hassas bir cilde sahipseniz önce bileğinizin iç kısmında test edin. Cildiniz tahriş olursa kullanmayı bırakın. Sağlıklı bir cilt için düzenli bir yaşam tarzı ve doğru ürün kullanımı çok önemlidir. Bugün sizlerle sivilce oluşumunun nedenlerini, dikkat etmeniz gerekenleri ve doğal bir tonik tarifini paylaştık. Daha fazla doğal tarif ve cilt bakım önerisi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve cildinize iyi bakın.